Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Tın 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 tın. Ben Feride Özdinç. Her cuma buluştuğumuz gibi bu cuma da buluştuk ve süper bir içerikle buluştuk bu sefer. Arkadaşlar içerikten birazcık bahsedeceğim size direkt girişte böyle. Ablama kışkırtma yapıyorum şu an. Geçen sene giydin ya.
Fotoğrafım yok aptal.
Biliyorum. Ablamı fena kışkırtacağım. Fena hal hem de yani, bakın tahmin edemeyeceğiniz kadar sinirlendireceğim onu. Şöyle ki biliyorsunuz ki ben bir tık dağınık bir insanım. Belki bilmeyenleriniz vardır. Dile getireyim. Maalesef dağınık bir insanım. Üşengeç de bir insanım. Toplamak, evi toplamak olsun, bir şeyleri bir yerden alıp bir yere geri koymak olsun biraz zor geliyor bana. Neden bilmiyorum. Ablam da aksine çok titiz bir insan. Bir bardak dahi masada dursun istemez. Yerde kıl gördüm hemen süpürür, bir şey olur. Hemen böyle felfecir bir insan böyle direkt yani. Direkt. Felfecir ne demekti? Ben niye öyle bir cümle kurdum ya? <laughs> Her neyse arkadaşlar, birazcık detay vereyim bu konu hakkında. Bugün ben ablama moralim bozukmuş gibi. Dün zaten birazcık hastaydım, serum falan yedim. Geçmiş olsun mesajlarınızı yorumlarda gördüm. Teşekkür ederim. Birazcık serum yedim. O yüzden sabahta ablamla kontrole gittik hastaneye ve morallerim bozuk olduğunu biliyordu. Sonra toplantıya gideceğim dedim ve toplantı 4-5 saat falan sürecek dedim. O da tamam dedi, eve gitti tek başına, canı sıkılacak otomatik olarak ve arkadaşıyla görüştüm. Dedim ki ablamı bugün dışarı çıkarır mısın şu saatler arasında? O da dışarı çıkarttı. Anahtarı da belki ben gelirsem hasta olduğum için kapıda kalmamam için bakkala bıraktılar. Böyle bir plan yapıldı şu an. Ve biz neden anahtarı komşuya bıraktırdık? Ablamı evden çıkarttırdık. Asıl mühim nokta bu. Çok kötü şeyler olacak arkadaşlar. Ben umarım dayak yemem ya. Ablam çok sinirli bir insan, anladın mı? Ablamı bilmiyorsunuz. Ben yine sakin bir insanım kavga ettiğimizde falan ama ablam direkt beni döver. <laughs> Beni vallahi döver. Neyse sıkıntı yok. Dayak yemeden geçireceğiz bu videoyu. Şimdi sizle beraber eve gideceğiz ve evde bazı kötü şeyler yapacağız. Evi dağıtacağız arkadaşlar. Ve ablam daha dün evi topladı. Beni aradı, dedi ki Feride dedi, eve gelir misin? Evi toplamamız lazım. Ben dedim ki abla dedim arkadaşımdayım, burada kalacağım dedim. Arkadaşımda kaldım sırf evi toplamamak için. Şimdi bugün evden çıkıyor. Dün toplanmış temiz evin bugün ağzını burnunu dağıtacağım. Her şeyi yapacağım. Aklınıza gelebilecek her şeyi. Hazırsanız yavaştan daha fazla konuşmadan eve geçelim. Çünkü ablam şu an dışarıda. En azından evde oluruz, hızlıca dağıtırız. Onu da bekletmeyelim malum. Çok güzel bir sürpriz hazırladım ona. Bir de parti süsleri falan aldım. Evi de süsleyeceğim onun için. Bana kızmasın diye. Ben çok iyi bir insanım. O yüzden böyle şeyler yapıyorum. Ablam mutlu olsun diye. Canım ablam. Bir şeyden haberi yok. Kıyamam ya. Vallahi başına belayım ben ablamın gerçekten. Makyaj falan da yapmadım bu arada. Bir solgun ve sportif görüyorsunuz şu an beni. Çünkü hasta olduğuma, dün serum yedikten sonra iyice iyi oldum ama hasta olduğuma iyice inanıp benim moralimin düşük olduğuna inanması lazım ki sonra ben onu arayayım. Abla ben eve geldim, çok kötüyüm. Gel çabuk. Sonra eve gelecek. Sonra Allah kerim gerisi bittik biz ya. Hadi gidelim o zaman. Eve ışınlanalım mı? 1, 2, 3. Cadı gülüşümü fark ettiniz mi? Şu an size şöyle bir, siz bir görün malzemeleri şöyle şu an geçti.
Malzemelerimiz bunlar. Bunlar dışında daha evi ne yapacağım, neye çevireceğim hiçbir fikrim yok. Kendi kafama göre ya. Zaten ben doğal davranırsam istediğim sonucu elde ederim diye düşünüyorum. Burada duruyor benim eşyalar. Şu beyzbol sopasını sonrasında saklayalım, tamam. Dayak yemeye niyetim yok bugün. Hiç havamda değilim, zaten kötüyüm. Arkadaşlar ben kötü bir insan değilim. Ablama
Sadece ufak çaplı bir sürpriz yapmak istiyorum.
bu odayı mahvetmeyi düşünüyorum. Gördüğünüz gibi odanı şu an görün, önceki halini. Tın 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 tın. Ve diğer odamıza geçelim dağıtacağımız. Ah, burayı da biraz dağıtırız. Kedileri odaya kapattım. Bu odaya girmeyeceğim çünkü kedilerim bu karmaşanın içinde. Çıkarsa hiç iyi olmaz. Çünkü bir şeyler de kırmayı düşünüyorum da. Canı yanmasın kedilerimin. Bu odada ne kadar güzel. Hemen şu perdeyi indirelim. Yansımasın. Perdeyi falan mı kessek ya? Süper oldu değil mi? Odamız bu şekilde, biraz dağıtacağız gibi duruyor. Feride modu açılsın. Çok eğleneceğim. <laughs> Yaşasın. O zaman yavaştan başlayalım mı Kadir? Değil mi? Bu odadan mı başlasak? Boyadan mı başlayalım? Boyamız kurur hem. Hadi gel boyadan başlayalım. No, no, no. Burada da Batuhan balonlarımızı şişiriyor.
İyi ki doğdun Fatma.
Balonlarımız...
İyi ki doğdun Fatma.
İyi ki doğdun Fatma.
İyi ki doğdun, iyi ki doğdun.
Mutlu yıllar sana. O zaman boyalarımıza başlamadan önce buradan makasımız var. Makasla ne yapsak acaba? Dur onu da düşünürüz. Eldivenlerim var. Bana zarar gelmesin. İlk olarak bir de şöyle bir üstüm boya olmasın diye giyeceğim bir adet şöyle bir şeyim var benim, tulumum. Şimdi bunu giyeceğim. Biliyorsunuz ki boyacıyım malum. Yine değişik bir şeyler deniyorum. Ne kadar eğlendiğimin farkında mısınız? Ama bir şey söyleyeceğim. Biz boyayı buraya yapmak istiyordum. Televizyon var burada. Bunu indirsek mi ya? Ya da acaba tutup şöyle fırlatsam ne olur ki? Kırayım mı? <laughs> Dur şöyle hallediyorum. <laughs> Boyalarımızı alalım. Fırçamız da burada. Elimi boyayacağım. Biraz bu duvar renksiz değil mi? Bir doğum günü partisi yapıyorum ablama. Ve ablamın doğum günü de kaç Aralık? 13 Aralık olması lazım. Erken sürpriz. Zaten şurada ne kalmış değil mi? Az kalmış. Boyalarımızı açıyorum. Açıyorum. Açamıyorum. Evet, açamıyorum. Açtım. Mavi. Pembe. Biri pembe, biri şey herhalde. Bu vişne. Bu pembe. Aa, bu mor. Vişne, mor, pembe. Ay mavi. Aa, çok güzel renkler. Hadi başlayalım. Hangi renkle başlayalım? Morla. Oy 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 oy. Oy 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 oy. Ay bu nasıl akmayacak? Hii, dur karıştıracağız bunu. Tamam mı? Süreyim mi elime? Zarar görmemesi için elimin. Biliyorsunuz ki kimyasal bir boya. Normalde kedilerimin patilerini bastırtacaktım ama kedilerime zarar gelsin istemem. O yüzden böyle ideal. Ablamın suratına da mı döksek boya? Ana! Aa! Yere aktı, ne yapacağız? Aa! Aa! <laughs> Biraz da şuradan vişne alalım, değil mi? Oy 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 oy, renklere bak ya. Birazcık şey yapayım, azalayım da hemen elim şey oluyor. Hoppa. Allah bismillah. Lan. Bana değil, bana değil, ablama. Ay kolum kolum. Biraz da mavi. Sonra karıştırayım full. Hep küçükken boya yapmayı seviyordum biliyor musunuz? Ablam o yüzden kızmaz belki ya. Anam şunu da şöyle. Anam anam. Sonra tam. <gasps> Çok güzel. Buraya ablamı çizeyim mi? O zaman ablamın kafasını mor yapayım. Bak şimdi. Oy biraz aktı sanki. Bu ablam. Tamam mı? Dur buraya çizeceğim ablamı. Oh, wow, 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 wow. Hu, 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 hu. Etek de çizeyim ablama. Anam ne güzel oldu kız. Fatma. Abla.
Lan seni çizdim ha.
Bekle. Bir de sana göz çizeyim. Dur onu parmağımla yapayım. Bak. Burnu, saçları ablamın kısa. Kolları, bacakları, ayakları, ters ayak. Biraz da eteğini renklendirelim. Bu da elleri. Yanında da kendimi çizeyim mi? Değil mi? Abla kardeş takalım. Şuraya çizeyim kendimi de. Ben biraz uzunum ya ablamdan. Büyük çizeceğim kendime. Koca kafalıyım ben. Hep bana koca kafalı diyor da. Ben biraz şöyle etekli. Abla bak ne güzel oldu. Ben çok mutluyum. Beni daha mutlu çizeceğim. Bakın. Ablam şöyle bir melek ablam benim. Meleğim benim. Ben de şeytan. Oldu mu? Kuyruk da çizeyim mi kendime? Nasıl oldu? Ne güzel oldu. Şuraya da bir kalp. Elimi başka renkte mi yapsam yukarı? Renkleri mi karıştırsak? Ben şimdi ressamlık yeteneklerimi, ilkokuldan kazandığım yeteneklerimi konuşturuyorum şimdi. Bak şimdi. Allah yer. Allah! Bak. Allah. Dur birazcık da mor ekleyelim. Biraz da kırmızı. Güzel oluyor ya. Bu arada arkadaşlar söylemeyi unuttum. Ablam çok sade şeyleri seven bir insan. Hayatına renk katmak için bunu yapıyorum şu an ben. Çok sadelikten yana ya. Biliyor musunuz? Oldu mu? Bence çok güzel oldu. Değil mi la? Tamam, fırçayla da birazcık rötuşlar yapalım. Nasıl oldu? Tam bir ressamım ya. Ay ayağım boya olmuş. Tepeyi de boyadık yanlışlıkla. Güzelleşiyor yıldızlar. Bence çok güzel oldu boyamam. Sizce? Bakar mısınız, ablamla bizi çizdim. Aslında Fatma Özdinç F Ö F Ö yapacağım da bu da Fatma Özdinç, ben de Feride Özdinç, yani aynı oluyor yine. Anladınız mı? Yeter mi? Ama ben çok eğleniyordum. Tamam, bu da son olsun. Ne alaka ya? Niye öyle bir şey çizdim ki ben? Neyse, zarar gelmez. Oldu herhalde. Taratatam! Ne güzel oldu. Tamam. Şimdi bunları çıkarayım. Poşet var mı? <gasps> Poşet var mı? Poşet, poşet. Hayır! Akşam ben davete gideceğim. Hayır. Yüzüm boya olmadı değil mi? Yüzümde boya var mı? Evet, ellerim birazcık çıktı. Yine kendine geldi. Çok korktum biliyor musunuz? Mosmor kalacağım diye. Ama duvar çok güzel oldu ya. Gerçekten. Çok tatlı oldu. Şimdi sıra. Ben hep küçükken futbol oynamayı çok severdim biliyor musunuz arkadaşlar? Topu ne kadar sektirebilirim acaba? Allah! Allah! Ne oldu bir anda topa? 1, 2, 2. Kaç yapabilirim maksimum? 4. 1, 2. Olmuyor. 2'de kalıyorum ben. 1. Sakat gibiyim. Dur sola deneyeyim. Yok olmuyor. 1, 2, 3. Hep küçükken futbol oynamak istemiştim. Evde. Kameraya gelmeden, kameraya zarar vermeden. Ama bana bunu izin vermediler. Ben de şu an oynuyorum işte. Bak. 1, 2. Ya 4 yapacağım ya. Seni halledeceğim. Yapmıyorum ya. Neyse. Beyzbol sopamız var bir tane. Dur dur dur, küçük toplarla oynayayım böyle. Hadi sen bana top at. Ben onu vurayım. Çok eğlenceli ya, bu halı kalksın ya. Ben onu kapatayım. Ay çok yoruldum, çok eğlenceli. Hala abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kırılıyorum. Şimdi daha kaygan oldu. Hadi gel. İyi misin? İyi misin? Bir tane de bu tarafa. Hadi. Ya! Gördün mü? Oraya girdi. Konnichiwa. Ya bunlara ben... Hadi şunları da fırlatalım. Hadi. Hadi hadi. Arkadaşlar takipçilerimin aldığı oyuncaklar da var içinde. Kızmayın tamam mı? Oyun oynuyoruz sadece. Çok eğleniyorum ya. Bunda işimiz bitti. Ay. Evet. Şu mu? Artık düzgün. <laughs> Burada yastıklar niye duruyor? Hua! Ev dağıtmak benim işim. Buna tekme atabilir miyim? Atamazmışım. Buna atabilirim tekme. <laughs> Bu düşmesin. Biraz şımardık sanki. İyiyim iyiyim. Bu boya şimdi beni çok korkuttu. Bir an düştü de oraya. Tamam. Başka ne yapabiliriz ya? Üflemek için. Sevmedim. Bunu sevmedim. Niye bunlardan ses çıkmıyor ya? Ay, çok yoruldum. Bir su içeyim. Su fırlatmayı çok seviyorum biliyor musun ağzımdan? Sırada su tabancalarımız var. Bunu ablam geldiğinde biraz hava sıcak biliyorsunuz. O yüzden ablama böyle böyle dıkşın dıkşın öyle yapacağım. Bunları nasıl doldurabilir misin Batuhan'cığım? Başka ne yapabiliriz ki? Makasımız var. Kraliçe tacımız var. Aa, bunu Yaren'le videomuzda almıştık. Ve dursun başımda. Bir de ablamın bunu asalım. Happy birthday. Oh, şöyle bir koltuk örtüsü. Bence çok güzel oldu. Bir de daha dün temizlemiş. Bence çok güzel oldu. Çok iyi olmadı mı ya? Güzel oldu, güzel. Tamam. Bu odada başka ne yapabiliriz ya? Aa, değil mi? Bence değil mi yapalım. Şimdi şöyle bir yol yapalım. Su tabancalarını buraya koy istersen. Bak şimdi orta odaya geçebiliriz bence artık. Yavaştan böyle.
Ablama güller serdim yollarına. Oo. Oo. Niye düşmüyor ya? Herkese yapmam bu jesti ha bak. Şöyle. Nasıl oldu? Bence bu oda için burası yeterli ya. Allah dikkat et ayağın acımasın. Şu odaya mı girsek artık? Biraz burada bir savaş çıksın. Vay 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 ne kadar temiz ya. En sevdiğim. Şimdi saçımı da düzelteyim. Gözlük değişsin. Hazır mıyız? Hazırsan let's go baby. O zaman arkadaşlar başlayalım. Bunlar tamamen sürpriz amaçlı. Bunu asla kötü niyetli bir şey olarak anlamayın arkadaşlar. Tamamen her şey sizin için. Eğlenelim diye doğum günü partisi yapıyorum ablama. O yüzden şu an abone olmadıysanız kanala abone olmayı unutmayın. Çünkü 400 bin olmamıza çok az kaldı. Taratatam. Ben zaten burayı biraz dağıtmışım. Tamamen düzenli değil ama şurada düzenli bir taraf var. Benim dolap burası. Mesela bunu ablam giymiş herhalde en son. Neyse orada dursun. Bu eteğimiz. Şunlar ne ki acaba? Aa, en sevdiğim eteğim. Aa, ablamın en sevdiği elbisesi. Aa, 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 aa. Yanlışlıkla oldu. Yanlışlıkla oldu. Teldeki güvercin, yalıdaki çapkın, kaldırımda baygın, sana da günaydın. <laughs> Ay düşmesem bari. Şunlardan atayım biraz daha. Hop hop hop. Bu şortu da hiç sevmiyorum ya. Şu eşofmanı da, şunu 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 da. Aa! Evinizde böyle bir insan olsa ne yaparsınız? Yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Doğum günü sürprizi demişken ablamın doğum günü elbisesi var bir tane, biliyor musun Kadir? Dolapta saklıyor. Hayatı boyunca bir kere giydi. Bir daha giymesin değil mi? Ne yapacak ki? Hiç fotoğraf falan da atmadı. Bir kere giymişsin kardeşim, yeter. Hop. Ben bir moda tasarımcısıyım. Ben bugün çok güzel işler başaracağım. Bunu yeniden tasarlayacağım. Çünkü bu elbise hiç hoş durmuyor. Bakar mısınız sırt detayına falan? Evet, çok güzel bir elbise. Daha güzel olabilir. Bence elbise olarak kalmasın. Bunu ben etek crop yapayım, değil mi? Vallahi yakışır. Dur şuradan keselim işte. Şu minilikte ya da şuradan mı yapsak? Okey, buradan keselim. Zaten abla hiç giymiyorsun ki bayağıdır. Bir kere giydin. Yetmez mi? Şu an sınırlarımı zorluyorum ben bu arada. Ben dayak yiyeceğim. Kalbime gömerim o zaman. Unutup da silerim o zaman. Alt tarafı aşk bu da işte. Vazgeçilmez misin ama. Sana ne ki ağlıyorsam. Deli gibi istiyorsam. Allah. Bu niye böyle çıktı? Etek yaptım bak. Böyle. Üstü de böyle. Artık üstünü crop gibi giyebilir böyle. Daha güzel olmadı mı? Bunu giyeyim. Bakayım. Aa, fermuarımız varmış da fermuarı da kesmişiz. Nasıl giyeceğiz? Kilo mu almışım ayol ben? Yemiyorum ki.
Bu kadar yetmez mi? Ah! Bence çok güzel oldu ya. Değil mi? Tek yaptım. Bence çok güzel oldu. Bu odayı da tamamladık bence. Bir sorayım ablam nerede? Sence şu an nasıl ev? Yeter mi, emin misin? Bir de ablama konfeti patlatacağız. Batuhan sağdan, ben soldan. Kat. <laughs> Var. Sonra işte ona tacımız var. Bunları kullanmadık ama sonra su tabancalarımız var. O zaman ablamı bir arayalım, ne yapmış ya. Oy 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 oy, ablam beni aramış. Şimdi biz bir bence ilk önce annemi arayalım. Tepkisini ölçelim. Nasıl fikir? Ben kaydı alayım. Ne kadar güzel gözüküyorum ya.
Efendim?
Ne yapıyorsun anneciğim?
İyiyim. Sen ne yapıyorsun?
İyi, ben de ne yapayım? Ablama happy birthday yaptım.
Ne yaptın lan?
Bak bizi çizdim duvara.
Aa,
Anne bak. Bu ben, bu ablam.
ay, Kedi ne yaptı?
<laughs> Ona konfeti aldım daha patlatacağız. Sonra anne yerlerine, yollarına gül serdim.
Ablam nerede?
Arkadaşıyla kafede. Sonra ona sürpriz yaptım.
Eyvah eyvah.
Sonra doğum günü elbisesi vardı ya, çok kötü duruyordu. Üstüne altını ayırdım onun. Böyle güzel bir kombin yaptım.
Ay manyak. Ay inanmıyorum.
Nasıl anne? Beğendin mi?
Hiç beğenmedim. Vallahi ablam ne yapacak bilmiyorum ben seni.
Anne bir şey olma.
Yazık kestin mi elbiseyi?
Ha, bak.
Allah. Seni o elbise gibi <laughs> parça parça eder.
Kamerama el salla anne hadi. Abone iste de ablam gelsin birazdan.
Abone olmayı unutmayın. Ne diyorduk?
Ben kapatıyorum anneciğim.
Ne diyorduk?
Kendine iyi bak. Bye bye.
Ama çok fena kızacak ben sana diyeyim.
Şöp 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 şöp.
Ama baca gibi böyle duman çıkacak.
Ya ne kadar güzel düşündüm baksana, gül serdim yollarına ya.
Belli belli. O kız orayı sabah temizledi daha o evi.
Dün temizledi ya.
Ne arasam temizlik yapıyor. Arasam temizlik yapıyor.
Olsun anne, hadi arayayım da gelsin o da artık.
Vallahi bilmiyorum. Merak ediyorum aslında. <laughs> Seni nasıl ayıracak, bölecek, parçalayacak.
Tamam anneciğim, öpüyorum seni.
Hadi görüşürüz.
Bay bay. Şimdi ne yapıyorsun?
Yemek yiyorum.
İyi, afiyet olsun. Ben biraz hastaydım ya, direkt taksiyle eve geldim. Uykum geldi.
He.
Şimdi hazırlanacağım. Akşam 7'de davet var. Sen ne zaman gelirsin?
Yani yarım saat anca gelirim. Yemek yiyorum. Ne oldu? Kahve içeceğiz Emre'yle.
Oğlum kombin yapmam gerekiyor.
Evet çağırıyor bu. Oğlum cahil misin? Yap kendin bir tane kombin.
Abla akşamki davet çok önemli biliyorsun. Kaç dakikaya gelirsin?
Yemeğe yeni oturdum. Yarım saatten önce gelemem.
Tamam bekliyorum. Ben de saçımı falan düzleştireyim bari. Tamam hadi baba. Ablam geliyor. Allah diyorum ya, sıçtık. Saat 5:20, 6 gibi burada desek. İyi ya bence. Kaliteli vakit. O zaman biz ablamın gelmesini bekleyelim bence. Evimiz gayet güzel oldu. Yani mükemmel bir ev yaptım ablama. Kendime de mükemmel bir kombin. Kıyak bir gün ya. Vallahi çok rahatladım. Gerçekten çok rahatladım. Dağıttım ya eve. O kadar rahatladım ki. Çok mutluyum şu an ya. Anlatamam. <laughs> O zaman ablam geldiğinde kayıtlar açılsın. İzlemede kalın arkadaşlar.
Bu da şu an. Abla seni çok seviyorum.
Ya Allah seni kahretsin.
İyi ki doğdun abla. İyi ki doğdun abla.
Feride duvara mı vurdun? Feride duvara mı vurdun?
<laughs> Aa, şiddet uygulama.
Ya ne yaptın?
Burada hiçbir şey yok. Niye bağırıyorsun?
Feride nereden geliyor bu boya kokusu?
Bir şey yapmadım.
Ya Feride, <laughs> Feride hiç komik değil.
Feride kombiniymiş.
Ya ciddi misin sen? Aa! Ya hayır ya. Ya ben bunu bu yıl doğum günümde giyecektim.
Geçen sene giydin ya.
Fotoğrafım yok aptal.
Biliyorum. Yenisini alırız. Sakin ol.
Komik değil. Sinir oldum şu an. Ya bu evin hali ne?
Güzel olmuş lan duvar. <laughs> Şu soldaki sen misin?
Feride bu evin hali ne?
Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. All the fun is the
Feride buraya bir şey yaptın mı?
Yapmış mıyım bak?
Yaptın mı? Ya geri zekalı ya. Yapma. <laughs> Yapma. Ya.
Nasılız? Bak bu sen, bu da ben.
Ya geri zekalı.
Ağladın mı lan? Niye ağlıyorsun lan?
Feride bu evin hali ne?
Abla sürpriz.
Ben sana ne dedim? YouTube çek ama bana kışkırtma yapma demedim mi? Özellikle evi yapmışsın ya. Geri zekalı. Ya Feride senin ağzına...
Ortada da kedilerimiz var. İyi ki doğdun Fatma.
İyi ki doğdun Fatma. İyi ki doğdun Fatma.
İyi ki doğdun Fatma. Dur dur, acıtıyor acıtıyor acıtıyor. Vallahi acıtıyor, billahi acıtıyor.
Vallahi döverim bak seni, yemin ederim döverim bak.
Tamam tamam bak davete gidiyorum. Sen sakin ol, sakin ol.
Feride bu evi sen toplayacaksın.
Hayır canım.
O boyaları sen temizleyecek. Cidden sinirliyim şu an. Bak başlarım videona.
Kanka güzel olmadı mı ya? Orada kediler var, açma açma.
Allah'tan buraya bir şey yapmamışsın.
Yapsa mıydım? Yapayım hemen.
Feride vallahi döverim. Yemin ettim döverim. Bak.
Senin yollarına güller serdim. Doğum gününü kutlamak için. Her şey seni sevdiğim için. Niye bu kadar sinirlendi ki? Yoruldum gibi. Ana.
Al, al sana kışkırtma. Al sana kışkırtma, tamam mı? Al sana kışkırtma. Kendini de temizle, evi de temizle şimdi.
Alerjim var lan benim yumurtaya. Ha kafamı yıkamam lazım. Ben davete gidecektim.
Nereye gidiyorsun davete? Davete gitmek yok Feride, evi temizleyeceğiz.
Ay vücuduma değiyor şu an yumurta. Gideceğim abla. Aa, ya başlarım bak senin yapacağın işe. Ağzını kırayım ya. Oo, yumurta kokuyorum. Allah kahretmesin bunu var ya. Neyse ben duşa girerim birazdan, şöyle toplayayım da vücuduma değmesin. Abla senin yapacağın işi ben kışkırtıyorum, sen değil. Ne oldu, sen niye sinirlendin ya?
Niye mi sinirlendin? Gerizekalı. Aptal.
Bak kafamda yumurta var. Kafamda yumurta var. Yumurta, yumurta, yumurta var. Sen bir sakin olur musun? Canımın ciğerimin içi. Seni mutlu etmek için yaptım. Her şey senin doğum günü sürprizin. Hayır.
Hayır! Hayır! Abla! Hayır!
Al sana doğum günü elbisesi. Al. Doğum günü elbiseni kestim. Sen benimkini kesersen ben de seninkini keserim. Al giyersin şimdi. Neden kestin gerizekalı? Git bunu kes bari. Bunu giydik. Kesmeyecektin. Ben sinirliyim şu an. Hayır yani şu an çok bu evi sen toplayacaksın. Ben çıkacağım şimdi evden.
Toplarsam ben de Feride değilim.
Feride değilsin zaten sen, <laughs> tamam mı? Yemin ederim döverim bak Feride.
Tamam gel artık barışalım gel.
Hayır barışmıyorum. Şuradan. Git barışmayacağım, evi toplayacağım.
Gel. Ya niye elbisemi kesiyorsun ya? Ben sana kışkırtma çekiyorum oğlum. Neyse ki benim fotoğrafım vardı.
Benim yok işte. Ben de sana ondan anlatmaya çalışıyorum.
Canım benim hepsi senin iyiliğin için, anlamıyorsun. Bak kafamda da ya sen ne kadar iyi bir ablasın.
Feride burayı toplayacaksın.
Saçımı besleyici şeyler falan sürüyorsun. Ablam işte, abla abla. Gönül gönül. Dayanamıyorsun değil mi bana? Çok seviyorsun değil mi beni?
Döveceğim ama şu an video çektiğimiz için bir şey yapmak istemiyorum. Videodan sonrası var bak, görüşeceğim sen. Bak yemin ederim döverim. Rahat rahat takılma, toplamaya başla şurayı. Apartmanı da kirlettik. Ve de komik değil şu an. Hani sen toplantıdaydın?
Toplantıdaydım.
Ne bu evin hali? Ne ara geldin dağıttın?
Valla 5 dakikamı falan aldı. Bileğimi bıraksana ya. Sakin ol. Biraz salona.
Ben daha yeni topladım çıktım bu evi. Burayı toplayacaksın.
Salona bak. Salona bakacağım.
Bakamazsın salona.
Sakin ol.
Topla şurayı.
Tamam sakin ol.
Bak bitir videoyu, topla artık. Ciddiyim bak.
Tamam.
Peri toplamayacaksın, biliyorum seni. Bana ev konusunda kışkırtma yapma dedim bak. Bana ev konusunda kışkırtma yapma dedim bak. Evin haline bak ya. Hayır.
<laughs>
Yapma şunu. Şunu yapma.
Sakin ol.
Peri bu boyalar nasıl çıkacak?
Abla çok güzel oldu, farkında mısın? Biz varız duvarda. Bu kadar iğrenç kalpli olamazsın ya.
Hayır neden duvarı boyadın ya? Şu sensin herhalde.
Evet.
Peri bunu nasıl halledeceğiz biz geri zekalı?
Neyi nasıl halledeceksin?
Aynı boyadan var mı?
Buluruz. Oraya duvarı da kaplatırız. Orası öyleydi normalde. İyi ki doğdun Fatma.
İşsizsin. Vallahi işsizsin. Vallahi.
Allah. Bir dakika, bir dakika.
Al.
Bir dakika yapma. Ya sen niye buna bu kadar su doldurdun? Ses var, ses. Ses var.
Ses önünde şu an.
Ses var. Abla ses var.
Ses önünde.
Bak kötü bir şey yapmadım sana. İyilik yaptım. Doğum günü partisi yaptım.
Yok.
Doğum günü partin kötü geçmişti. Daha güzelini yapalım dedim. Kötü mü yaptım?
Ya Feride bu doğum günü partisi ciddiyim. Bu ben bir tane eşya kaldırmam yerden. Bak sana yemin ederim kaldırmam. Ben çıkacağım evden.
Hı?
Burayı ne zaman topladın o zaman geleceğim. Yoksa döverim seni.
Olmaz abla. Olmaz. Beraber toplayacağız.
Toplayamam ben, karışmam. Sıçarken içine bana mı sordun lan?
Aferin de yapıştırayım kendime. Evet bana bu yakışır. Sen ister misin abla?
Peri bu duvarı hallet. Peri bu evi düzelt. Benim pazar günü arkadaşlarım geliyor.
Aa, desene o zaman o gün yapardım.
Bak seni <laughs> döverim, yemin ederim döverim ya.
Tamam tamam hadi gel barışalım. Gel barışalım, bitirelim videoyu, kapatalım artık.
Hayır dokunma sen bana, şu an bir şey yapacağım.
Yapmayacağım. Bir şey yapacak gibi mi duruyor?
Vermiyor, istemiyorum Safa'yı.
Gel canım gel. Videoyu kapatacağız.
Ya git şuradan ya.
Videoyu kapatacağız. Gel videoyu kapatacağız.
Videoyu mu kapatacağız? Gel ben seni bir döveyim.
Allah dur dur dur.
Şiddet uyguluyor! Bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim. Vurma. Harbiden vurma. Harbiden vurma bak.
Bak
Vurma. Bak sana şu an.
yemin ederim döverim bak. Yemin ederim döverim seni ya.
Bak bunların hepsini koyacağım. Bana şiddet uyguluyorsun şu an. Bu kadar şiddet uygulanacak kadar bir şey yapmadım. Bak şiddete hayır.
Yapmadın mı? Gel ben senin boyayı kafandan aşağı dökeyim. Otur orada.
Hayır. Onu bırak.
Otur orada dökeyim.
Hayır. Hayır yeter artık. Tamam bitti.
Korkarsın işte öyle.
Tam dövdün.
Tam bu evi sen toplayacaksın ama.
Ödeştik. Gel bitirelim.
Bu evi sen <laughs> toplayacaksın.
<laughs>
Bak sinirden ağzımdan tükürük çıkıyor.
Tamam gel bitirelim videoyu gel.
Bitirmiyorum ben. Bu evi toplayacağını söyle bitir.
Tamam ben biraz sakinleştireyim. Arkadaşlar ablam biraz sinirli ve sinir geçmiyor. Çünkü ben biliyordum buna bu kadar sinirleneceğini. Ama biraz dayak yedik. Olsun. Canı sağ olsun. Canın sağ olsun. Videonun sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Zaten ne kadar mükemmel yaptığımı gördüğünüz evi. Ben çok mutluyum şu an. Hala da birazdan eğlenmeye falan devam edeceğim. Balonlarla oynayacağım. Hoppa Gangnam Style. Ablam büyük ihtimalle videoyu izlerken daha çok sinirlenecek. Bir güzel eğlendim evde ama var ya. Var ya. Ensemden yumurta akıyor. Ey ey. Tamam toplayacağım hadi.
Sözde.
Söz.
Annem babamın üstüne yemin et.
Hadi söz, yemin ederim.
Yemin et. Tamam. Arkadaşlar abone olabilirsiniz gönül rahatlığıyla şu anda. Evi toplayacağız.
Gel sarılayım artık, hadi bitirelim gel.
Bak korkuyorum üstünde bir şey yok.
Ya bir şey yok yok, Allah kahretsin yok ya.
İnanmıyorum çünkü.
Tamam gel gel, barıştık. Korkma benden nasıl korkuyor.
Barışmadık Feride. <laughs> Çünkü
Arkadaşlar görüşürüz. Bay bay. Hadi gel gel, korkma gel toplayacağız evi.
ne yapıyorsun sen şu an?